Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Dark Orbit'te 1000 GG harcayacağız. Bunu neye harcayacağız? Tamamen kapı açmak gibi bir amacım yok. Amacım cephane kasabilmek. Aslında bir nevi deney olacak bu. Hani 1000 GG'niz var. Bastınız öyle. Hani kapı açmak için uğraşmıyorsunuz. 5'li 10'arlı falan bastınız. Ne kadar size bir GG verecek? GG değil, cephane verecek. Ona bakacağız. Şimdi ben aşağıya tabii çok cephanem yok benim açıkçası. Sizin böyle 999 bin olan insanlar var. Onlar kadar yok benim cephanem tabi. Ben de böyle bir şey yapmak istedim. Hani hem de merak eden arkadaşlar için böyle bir şey yapmış olalım. Şimdi ben bunları teker teker not alacağım. Şu anda ne kadar cephanem olduğunu. Ardından da en sonunda bakacağız ne kadar kazandığımıza. Evet, hepsini ben kağıda not ettim. Zaten ben bunları en sonunda ekrana vereceğim. Şu kadardı, şu kadar oldu, şu kadardı, şu kadar oldu. Ve şöyle bir şey de yapacağım. Hani merak edenler için. 1000 GG ne kadar para ediyor? Çıkan cephaneler ne kadar para ediyor? Böyle bir şey de yapacağım. Şu an geldi aklıma. Evet, bu arada alfam az kaldı. Alfayı açmaya çalışabilirim. Aynı zamanda beta ve gamma da hem birazcık parçaları gelir. Onun dışında hangi kapım yakın? Tabi bunlar zaten Hades Mades hiç denemedim. Kuiper'i de yapmayacağım. Alfayı açabilirsem Zeta'ya da geçerim ama tabi dediğim gibi amacım kapıyı açabilmek değil. Açsam güzel olur tabi, alfa kapısından da bir 20.000 şey gelir. X4 gelir. O güzel olur. Şimdi başlayalım. Beni bilen bilir, ben beşerli basıyorum. Bu tabii ki herkesin neyi olur? Herkese değişebilecek bir şey olur bu. PLT 2021'i yazsak mıydı ya? Onu yazmayacağım. Aa, Sabelli'yi de yazalım. Ama Sabelli'm çok vardı. Ben şu an aynen Sabelli'm bakın. 999.000. Ha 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 ha, sizin gibi. Evet. Aa, nano gö... Aa şey. Aa, unutmuşum lan, yıllardır var ya kapı açmıyorum. Şakasız bu arada. Bayağıdır basmıyorum böyle GG. Hatta ben bayağıdır oyun oynamıyordum, biliyorsunuzdur belki. Neyse, daha fazla boş yapmadan hemen şey yapalım. Bazılarınız artık bas şu kapıya vesaire diyor olabilir. 5x'e gelince tekerli basacağım. Şöyle mesela. Aa, bakın MCB'den 1400 geldi mesela. Size buraları göstereceğim. Aa, alfa geldi bir tane. Güzel. Arada bir şey yapacağım. Uğraşmayacağım ya. Hatta bundan sonra 5x'te basacağım. 5x'i 5 enerjiyle basacağım. Tabi alfayı açsak çok güzel olur. Diğer tabi kapılara da parçalar. Aa, çok iyi. Hop. Püh, Allah kahretsin. Xenomoid. Xenomoid. Ama Xenomoid diye okunuyor bu arada, söyleyeyim. Aha, beta'ya geldi bayağı bir. 6 parça geldi beta'ya. Gene beta'ya geliyor şu an. Alfa'yı açtık. Gayet güzel. Alfa açık kalsın. Diğerlerini de belki açarız. Eğer açarsak 3 kapı birden açıp...
Abi görüyorsunuz. Beşerli basmak. Tabii bu bazı arkadaşlar anam bu benim taktiğimi iyi bulmuyor. İşte yok 1700 GG harcamışsın. Ben bina açıyorum. Yüzlü basıyorum. Bana ne? <laughs> Ben bunu seviyorum. Ben böyle seviyorum. Tabii verimlilik açısından da farklılık olabilir. Ama ben eskiden beri böyle açıyorum kapıları ve böyle hoşuma gidiyor. Tabii ki şey olmayabilir. Verimli olmayabilir. Sizin yaptığınız tabii daha farklı taktikler vardır. Onları da yazabilirsiniz. Şöyle yaparsan kupayı daha hızlı açarsın. Onları da deneriz. Evet. Hop, sub 50 geldi. Tabii ki sub 50'yi hesaba katmıyorum. Çünkü çok fazla var. Ben daha az olanlara bakacağım tabii ki. Bu arada günlük görevler belki ekstra enerji vesaire veriyordur. Ama biz 1000 GG'miz var. 1000 GG'yi bir harcayalım. Aslında alfayı açsam mı ya? Alfayı açmazsam eğer ikisine parça gelecek. Ama dediğim gibi amacımız parça gelmesi değil. Yani kapı açmak değil. Ben bunu açayım. Belki bir alfa daha açarız. Alfa parçaları da gelsin yani bize. Demeye çalıştığım o. Sıkıntı olmaz. Bakın alfa, alfa. En azından bir kapı parçası gelsin yani. <clears throat> Beta gamma geldi. Bakalım neler gelecek. Bu arada buraları normalde keserdim. Kese kese gösterirdim ama kesmeyeceğim. Zaten kısa bir video olur. Eğer kesersem çok kısa bir video olur. Kesmezsem de bilmiyorum, şu an zaten 4 dakika 40 saniye olmuş. Az kalıyor zaten, 300 tane var. Hızlı bir şekilde bitecek. Zaten sonrasında hesaplamalara geçeceğiz. Evet. Güzel abi. Şunu basacağım. UCB X4 geldi. Güzel. Bu arada bu enerjiyi ben hiç bakmıyordum. Baktım 1000 varmış. Dedim ki ben bundan bir video çekerim. Öyle oldu tamamen yani doğaçlama oldu. 5 günlük dosyası. Benim argem kaç lan acaba? Ona da bakarız. Bu arada beta'da az kaldı. Beta'ya da parça gelse belki beta'yı da açarız. Ama büyük ihtimalle açamayacağız. Zaten 11 parça lazım daha ve benim de 60 GG'm kaldı. Evet. 5x PLT 2021'e geldi. Ya PLT 2021 de fena değil. Ama aha, alfaya geldi gördüğünüz gibi 5 parça. Alfa kaç oldu? 21'e tekrardan yükseldi alfa. Şimdi bu 3 taneyi de 1, 2 ve bunu da son x'te kullanalım. Gördüğünüz gibi böyle bir açılım yaptık. Şimdi şeye geçelim. Şuna bir yeniden bağlan diyelim. Kendi gemime geçeyim. O sırada da cephanelerimize bakalım. Zaten şu an aşağıda gözükmez. Evet, gemiyi değiştirdim. Şimdi bakın 800.000 olmuş, 736.000 vardı. <clears throat> Bunu ekranda siz görüyorsunuz ama ben şu an görmüyorum. 150.000 vardı, 173.000 olmuş. 345.000 vardı, 349.000 olmuş. Tabii ki X4 en az artan, X2 en çok artan, X3'te Orta yani. Ortadaki artan. Evet, hesaplamalarımı yaptım, geldim. Yani aradaki farkı ölçtüm. Ben şimdi şöyle diyorum. 1000 GG üzerinden hesaplayalım. 1000 GG'nin bakın size şurada göstereyim. Şu an indirim var. Ama 1 GG 100 ise 1000 GG 100.000 ediyor. Şimdi cephane kısmı, yani 100.000 iridium harcamışsınız gibi düşünürsünüz, tamam mı? Ben tabi indiriminiz vardır, VIP'niz vardır. Onların dışında hesaplıyorum. Buradaki alacağınız şeyi de kalemle nasıl gözüküyor mu? Şimdi X2'den aradaki farkı zaten gördünüz. 63.640. Yani 31.820 iridium ediyor. Bunu yazayım ben. X3'e bakalım şimdi. Zaten direkt 1 iridium olduğu için aradaki fark kadar alacağız. Yani 23.550 iridium olacak burası zaten. Yani bunu yazmaya bile gerek yok da yine de 23.550'yi şöyle not edelim. Ardından X4 tabii ki yok. X4'e kaçtı fiyatı ya? Bir internetten bakayım bulabilirsem. Ya bir fiyatı yok. Ama özel bir cephane olduğunu biliyoruz zaten. Ya bazı günler buraya geliyordu hani çok eskiden. Şu anda geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Ki bu durumda bile ikisinin toplamı 54.000 ediyor. Hatta 55.000 falan ediyor. Değil mi? Aynen 55.000 ediyor. Şöyle 0, 7, 5, 55.570 ediyor. Tabi Galaxy kapısından çıkan günlük dosyaları, işte PRT 21'ler, Sub 50'ler, işte mayınlar olsun. Başka ne var? Başka da öyle çok bir şey yok. Hatta şuradan neler çıkabiliyor? Yardım değil ya, dur. Şu. İşte günlük dosyası dedik. Bu kadar. <laughs> Yani 55.000 iridium veriyorsunuz. Ya 55.000 iridiumluk malzemeden fazlasını alıyorsunuz tabii ki. Hani Sub 50 de var. PRT 20-21 de var. Bence kar edersiniz. Bir kapı da açtık. 20.000 iridiumu da çıkarsınız. 80.000. Karlı bence. Yani 1000 ekstra enerji mantıklı teker teker gidip almaktansa diye bir şey ortaya çıkıyor ki zaten çoğu kişi teker teker almaz bunları. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Böyle aklıma esti, bir şey yapmak istedim. Bir de Argem'e bakayım var mı yok mu? Yokmuş daha. Okey. Bu arada bunları da yapın. Bakın 2 tane 5 almışım. İznim vardı. Evet, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.